Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sultan II. Beyazıt'ın külliyesini inceleyeceğiz. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sultan II. Beyazıt veya Beyazıt-ı Veli, Osmanlı İmparatorluğu'nun 8. padişahı olup 1447 yılında doğmuş ve 1512 yılında ölmüştür. Babası Fatih Sultan Mehmet, annesi ise Gülbar Hatun'dur. II. Beyazıt Osmanlı İmparatorluğu'nun başına 1481 yılında geçmiş ve 1512 yılına kadar padişahlık yapmıştır. II. Beyazıt döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletmeye devam etmiş ve ekonomik olarak güçlendirmiştir. Dönemin pek çok önemli mimari eserini inşa ettirmiş, özellikle İstanbul ve Edirne'de pek çok cami ve medrese, diğer kamu yapıları yaptırmıştır. II. Beyazıt iç politikaları barışçıl bir politika izlemiş ve devlet idare yapısını güçlendirmiş, ancak dış politikalarda Sefevilere olan mücadele ve Cem Sultan meselesi gibi sorunlarla uğraşmak zorunda kalmıştır. Cem Sultan, Fatih Sultan Mehmet'in diğer oğlu olup 2. Beyazıt'la taht mücadelesine girmiş, ancak başarısız olunca Cem Sultan'ın Avrupalı güçler tarafından desteklenmesi Osmanlı İmparatorluğu için önemli bir dış politika sorunu olmuştur. 1512 yılında tahttan feragat ederek yerine oğlu Yavuz Sultan Selim'e bırakmıştır. Bu olay Osmanlı tarihinde ilk zorunlu taht değişikliği olarak bilinir. II. Beyazıt tahttan çekildikten kısa süre sonra 1512 yılında ölmüştür. II. Beyazıt'ın döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nun idari ve ekonomik açıdan güçlendiği, aynı zamanda iç ve dış politikalarda önemli zorluklarla karşılaştığı bir dönemdir. Ve 2. Beyazıt'ın kendi için yaptırdığı külliyesinin videosundayız. Beğenip abone olmayı unutmayın. II. Bayezid Külliyesi, Edirne'de bulunan ve Osmanlı İmparatorluğu'nun 8. padişahı II. Beyazıt tarafından yaptırılan önemli bir tarihi ve mimari eserdir. Külliye 1484-1488 yılları arasında inşa ettirilmiş ve o dönem mimarisini, kültürünü ve sosyal yaşamını yansıtan birçok bileşene sahiptir. Külliyenin bileşenlerine gelirsek, II. Bayezid Külliyesi çeşitli yapı ve fonksiyonlar içeren kapsamlı bir komplekstir. Bunların arasında cami, medrese, imaret, tabhane, darüşşifa ve hamam bulunmaktadır. Cami kısmında külliyenin merkezine yer alır, büyük bir kubbede örtülüdür. Caminin içi süslemeler ve hat sanatı zenginleştirilmiştir. Büyük bir avlu ve şadırvana sahiptir. Medrese eğitim ve öğretim faaliyetlerinin gerçekleştiği yerdir. Hücreler ve dersliklerden oluşur. Öğrenciler ve alimler burada konaklayıp ders çalışmışlardır. İmaret, ihtiyaç sahiplerine yemek dağıtılan aşevidir. Hem külliyede çalışan hem de halka hizmet vermiştir. İmaretin mutfağı, depo ve yemek salonunda bulunmaktadır. Taphane, misafirlerin ağırlandığı yerdir. Özellikle uzak yerlerden gelen ziyaretçiler için konaklama imkanı sağlanmıştır. Odalar ve hizmet alanları içerir. Darüşşifa, külliyenin en önemli bileşenlerinden biridir ve hastane olarak hizmet vermiştir. Hastaların tedavi uygulanan, ilaçların hazırlandığı, hekimlerin çalıştığı birimlerden oluşur. Dönemin tıp ve bilgisi buralarda geliştirilmiş ve uygulanmıştır.
Hamam. Hem külliye çalışanların hem de halkın kullanımı için inşa edilmiş, temizlik, hijyen açısından önemli bir rol oynamaktadır. Mimari özelliklerine bakarsak külliyenin genel mimari yapısı, külliye klasik Osmanlı mimarisinin güzel örneklerinden biridir. Büyük ve ferah avlular, revaklar ve çeşitli yapıların bir araya getirilmiştir. Taş işçiliği, kubbeler, kemerler ve süslemeyle dikkat çekicidir. Süslemelerde caminin iç mekanında zarifat sanatları ve Çinli süslemeleri bulunur. Medrese ve diğer yapının duvarlarında ise dönemin estetik anlayışını yansıtan süslemeler yer almaktadır. Tarih ve kültür önemine bakarsak II. Bayezid Külliyesi Osmanlı döneminin sosyal yapısı ve devletin halka hizmet anlayışını yansıtır. Dönemin önemli bir eğitim, sağlık ve sosyal hizmet merkezi olarak kurulmuştur. Kültür önemine bakarsak da külliye günümüzde de tarihi ve kültürel dengeni korumakta olan turistler tarafından ziyaret edilmektedir. Ayrıca Edirne'nin Osmanlı dönemindeki önemli eserlerinden biri olarak kabul edilir. Günümüzde külliye 2. Bayezid Külliyesi'nde Edirne'nin önemli turistik ve kültürel mekanlarından biri olmaya devam etmektedir. Özellikle külliye içindeki Darüşşifa, sağlık müzesi olarak kullanılmakta ve ziyaretçilere Osmanlı dönemindeki tıp uygulama hakkında bilgi vermektedir. II. Bayezid Külliyesi tarih ve mimari değeri Osmanlı mirasının önemli parçasıdır ve Edirne'nin kültürel kimliğini yansıtmaktadır. Bildiğiniz gibi Osmanlı döneminde yemekler toplu halde yenilirdi. Yani şu anki kültürümüzde gibi her kişiye bir tabak çorba, bir tabak pilav, bir tabak yemek verilmezdi. Bunlar ortaya konur ve hep beraber tüketilirdi. O yüzden genelde insanlar toplu halde yemek yer, toplu halde sohbet eder ve toplu halde hareket ederlerdi. Ve bu yüzden de yemek yeme alanları büyük ve geniş alanlardan oluşurdu. Müzenin bu kısmında da yemek yeme alanlarındaki işte kullanılan eski tabaklar, işte tartı terazi mekanizmaları, güğümler, çömlekler, bunları görüyorsunuz. Ve bir sonraki bölümde de külliyenin sağlık merkezi olan Darüşşifa'yı göreceksiniz. Kuruluşu ve işletilmesiyle ilgili bölüm. Burada duvarlarda çeşitli yazılar, resimler ve buranın nasıl yapıldığına dair bir sürü yazı var. Bunların hepsini çekmeye kalkarsam çok fazla uzayacak. O yüzden buralara sadece kısa görseller. Mutfak kısmına geldiğimizde de bir mutfağı bize gösterecek şekilde müzede yemek alanları, işte yemek yapan insanları gösteren heykellerle karşılaşıyoruz. Mutfak ölçüleri yine okka cinsinden eski tip olarak gösteriyor bize. İç avluda ortada küçük bir çeşme gibi bir şey var. Ve etrafını yeşillerle çevrili ve tamamen kapalı bir alan olarak düşünün burayı. Resimlerde zaten görmüştünüz. Ve devam ediyoruz. Ön avlu da bu şekilde. İçinden arka avluya geçtiğiniz zamansa buralı kapalı bir alan duruyor ve genelde de burada şifahane, yani içeride genelde sağlıkla ilgili problemleri çözüyorlar. Ortada yine aynı şekilde bir su çeşmesi, su fıskiyesi gibi düşünün ve bölüm bölüm ayrılmış durumda.
Bölüme geldiğimizde burada yerde yatan birini tedavi etmeye çalışan birisi var. Cerrahi küpeli Sariye Hatun olarak geçiyor. Bunun insanları cerrahi müdahalesini yapan bir hemşire olarak düşünebilirsiniz. Tarih detayları zaten videoyu durdurup izleyebileceğiniz bir şekilde çektim. Yani doğru yerlerde videoyu durdurursanız detayları okuyabilirsiniz. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Yine burada tedavi eden ve tedavi edilen figürü karşılaştırılan bir yer var. Burası arkadaşlar kadın hastalık ve kadın doğum için alınan bir bölüm. Yine bir ebe hatunla hamile bir kadının doğumunu simüle eden veya gösteren bize bir heykel var. Burada o zamandan kalma Osmanlı resimleri, insanların çok daha rahat doğum yapmasını sağlayan bir sandalye. Yine aynı şekilde burada anne karnında ölen ceninin çıkartılmasında kullanılan cerrahi aletleri görüyorsunuz. Devamında insanları müzikle tedavi eden, evet müziğin tedavi gücünü en iyi şekilde kullanılan, müzikle insanların akıl sağlıklarının düzeltileceğini düşünen ve akıl hastalarını bu şekilde tedavi eden insanları göreceksiniz. Normal akıl hastalarını bir yerde tutup işte el işleriyle zamanlarını geçirip onları oyalarken, ağır akıl hastalarında kendine ait alanları kapatılan, birazdan korkmayın. <laughs> Heykel biraz garipti çünkü. Ağır akıl hastalarında ayrı bir bölgede tutarak onların kendilerine ve insanlara zarar vermesini engellemeye çalışırlardı. Yine aynı şekilde kulak burun boğaz bölümü, yani aslında baktığınız zaman tıbbın o zamanlarda bize ne kadar geliştiğini gösteren, insanların tedavisine ne kadar önem verildiğini gösteren ve modern hastane kavramının da o zamanlarda Osmanlı'nın ne kadar iyi bir şekilde kullandığını görüyorsunuz. Yani oluşturulan külliyelerin amacı hem ibadet, hem sağlık, hem de insanların beslenmesi. Aslında şu an karşılığıyla tamamen halka hizmet amacıyla yapılan yerler. Ve Osmanlı padişahları zenginliğin ve gücünü külliyelere açarak halka yardımcı olarak gösterirlerdi. Devam ettiğimizde burada da tedavi için kullanılan yine diğer araç ve gereçleri görüyorsunuz. Şifahaneye geldiğimizde arkadaşlar burada insanların sağlığı için yapılan şurupları görüyorsunuz. Çiçeklerin, bitkilerin bir araya karıştırılarak hangi hastalıklara iyi geldiği, burada yine bir tarif görüyorsunuz. İnsanları bu şekilde doğal olarak nasıl tedavi edildiğini, doğal olarak nasıl daha iyi sağlık şartlarında hizmet alabildiğini görüyorsunuz. Burada eski şişeler var ve size resimde şunu gösteriyorum. Arkadaşlar damıtma. Her şeyin temeli bu. Ve şimdi tıbbi sergiye geldik. O zamanın tıp şartlarında anatomi olsun, insanların kırık, çıkık veya diğer sağlık tedavilerinin yapıldığı, aynı zamanda hayvanların kabukları dahil olmak üzere İlaç yapımında kullanılan diğer nesneleri görüyorsunuz. Bunları işte ezilerek, kırılarak veyahut da işte kaynatılarak, bunlar içindeki etken maddeleri kullanarak insanların nasıl sağlığını arttıracak şuruplar, merhemler, kremler gibi. Bakın burada da Osmanlı cerrahlarının kullandığı aletler var ve burada da kırık çıkık için kullanıyorlar. Aslında baktığın zaman modernkinden çok da farklı değil. İki tahta ve bir iple sağlıklı bir şekilde insanların kırıklarını çıkıklarını düzenliyorlar. Devam ettiğimizde külliyenin yapısıyla ilgili bir alan var. Burada külliyenin neden yapıldığı, hangi amaçla hizmet ettiği bunları gösteriyor ve üst taraftan külliyeyi size göstermeye çalışıyorum. Tabi oranın ışığı yanmadığı için biraz kötü ama artık kusura bakmayın arkadaşlar. Abone olursanız daha iyisini yapabilirim. Ve son olarak da 2. Beyazıt'ın kendine ait yaptırılmış bir odası. Burada kendisiyle ilgili resimler, çıkartmalar, el yazmaları, bunlarla ilgili tasvirler ve figürler var ve kendisine ait birkaç tane de eşya burada sergileniyor. Ve böylelikle külliye sergimizi ve gezimizi bitiriyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.